Şimdi de iki karmaşık sayının eşitliğiyle devam ediyoruz. İki karmaşık sayı yani z eşittir a artı i b, w eşittir c artı d i ise bu iki karmaşık sayı birbirine eşitse o zaman A C'ye eşit olmalı, C de D'ye eşit olmalı. Yani Z'nin reel kısmıyla W'nun reel kısmı birbirine eşit. Aynı şekilde Z'nin imajiner kısmıyla W'nun imajiner kısmı birbirine eşit olması gerekiyor. A ve B reel sayı olmak üzere on bölü bir bölü üç artı iki i eksi bir artı dört i sayısı A artı B i artı üç i karmaşık sayısına eşitmiş. Buna göre A artı B'yi bulalım. Burada iki şekilde yapabiliriz. Ya önce payda işlemi yapabiliriz ya da bir bölü üç artı ikiyi hesaplayarak başlayabiliriz. bir artı üç i'nin eşleniyle genişleterek başlatalım işlemi. Burada üç eksi iki ile genişletme yaptığımızda üç eksi iki i bölü üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört toplayınca on üç yapar. Burada da paydayı on üç ile genişletip topladığımızda yazdığım ifade geliyor. Burada da onu aynen yazıp paydayı ters çevirip çarptığımızda yüz otuz bölü eksi on artı beş i geliyor. Evet, pay ve paydayı on ile böldüğümüzde on üç bölü eksi bir artı beş i geliyor. Burada tekrar eşlenikle çarpacağız. bir eksi beş i ile genişletiyorum. Evet, eşleniyle çarptığımızda on üç çarpı eksi bir eksi beş i bölü eşleniyle çarptığımızda burası da yirmi altı geliyor. Burada da on üç ile yirmi altı sadeleşir. Yani cevap buradan sadeleştirmeyi yaptıktan sonra eksi bir bölü iki eksi beş bölü iki i gelmekte. Bu da a artı bi eksi artı üç i idi. O halde a sayısı burada eksi bir bölü iki oluyor. B sayısı b artı üç de eksi beş bölü iki eşit oluyor. Bunları toplarsanız a artı b artı üç elde edersiniz. Karşı tarafı topladığınızda da ne oluyor? üç oluyor. Eksi üç oluyor. O zaman demek ki a artı b sayısı kaç olacak? Eksi altı olacak. A küçük sıfır, o da küçük b. Yani a negatif, b pozitifse o zaman burası yani a eksi b eksi a pozitif. Burası negatif, b eksi a pozitif. Şimdi burada e, kökün içinde negatif oldu. O halde bu ifadeyi eksi parantezine alıyoruz.
A çarpı eksi parantezini alınca a eksi b oldu. Bunu devam ettirelim. Burası böylelikle bu kısmı pozitif yapmış olduk. Baştaki eksi birden dolayı i gelecek. Yani kök içinde a çarpı a eksi b i olacak. Benzer biçimde a sayısı negatif olduğu için burayı da eksi üç parantezinde eksi eksi a olarak alıyoruz. Burayı pozitif yaptık. Evet, bu işlemi de aşağıya aktaralım. O zaman içerideki eksiden dolayı i gelecek. Yani eksi üç kök içinde eksi a dışarıda i olacak. Karekök içinde b eksi a pozitif olduğu için buna dokunmuyoruz. Çünkü reel bir sayı, sadece rasyonel değil. O zaman aşağıya da bunu aynı şekilde geçiriyorum. Eşittir beş artı sekiz i. O zaman reel kısım reel kısmı eşit olacak. Yani kök içinde b eksi a eşittir beş olacak. Buradan b eksi a beş çıkar. yirmi beş çıkar. Aynı şekilde kök içinde a çarpı a eksi b eksi üç kök içinde eksi a, bu da sekize eşit olacak. Sanal kısım. B eksi a'nın yirmi beş olduğunu biliyorum. A eksi b, A eksi b de o zaman eksi yirmi beş olacak. Burada dikkat edin, a negatif olduğu için içerisi pozitif. Yani eksi yirmi beş a eksi üç kök eksi a eşittir sekiz. Burada yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacak. İçeride eksi kök a kalacak. Eksi üç çarpı eksi a eşittir sekiz. Burada eksi a, a negatif olduğu için eksi a pozitiftir. Orada bir sıkıntımız yok. beş eksi üçten iki gelir. iki kök içinde eksi a eşittir sekiz. Buradan da karekök içinde eksi a eşittir dört olur. Her iki tarafın karesini aldığımızda eksi a on altı yapacak. Yani a eşittir eksi on altı. Gördüğünüz gibi a negatifti, negatif geldi. B eksi a yirmi beşti. A gördüğünüz yere eksi on altı yazarsanız b artı on altı eşittir yirmi beş. Buradan da b'nin değeri dokuz olur. A küçük b, o da küçük sıfır, o da küçük c. Z eşittir eksi a kare artı iki a b eksi b karenin karekökü şeklinde başlamış. Burası fark ettiyseniz eksi parantezinde a eksi b'nin karesidir. İkinci ifademizde c eksi b'nin karesidir. Burada a eksi b, a eksi b negatiftir. Dolayısıyla dışarı çıkarken mutlak olarak çıkartacağız. Yani mutlak a eksi b çarpı içerideki eksi birden dolayı da I gelecek. Aynı şekilde c eksi b'nin karesi de yine mutlak c eksi b olarak dışarıya çıkacak. İşlemi devam ettirecek olursak a eksi b negatif olduğu için burası b eksi a oldu. C eksi b pozitiftir. Çünkü c b'den daha büyük. O halde burası da c eksi b olarak mutlağın dışına çıkar. O zaman reel z c eksi b'dir. İmajiner z bu da b eksi a'dır. Bunların toplamını sormuş. Topladığımızda b'ler gidiyor. Cevap c eksi a oluyor. Konunun başında karmaşık sayıların bir e, ikinci derece denklemlerin bir alt konusu olduğunu söylemiştik ve delta küçüktür sıfır durumundan kaynaklanmıştı. Şimdi bununla ilgili örnekler verelim. X kare eksi iki x artı dört eşittir sıfır. Bu denklemin köklerini bulmaya çalışalım. Burada delta b kare eksi dört a c'den deltası eksi on iki geliyor. Kökleri yazacak olursak eksi b yani artı iki artı eksi kök delta yani eksi on iki bölü iki. Burada iki artı eksi iki kök üç i olacak. Kök içinde eksi on ikiden dolayı ikiye böldüğümüzde bir artı eksi kök üç i geliyor. Yani karmaşık iki kök geliyor. Karmaşık sayı olan iki kök geliyor. Burada z bir eşittir bir eksi kök üç ise z iki de bir artı kök üç i'dir. Demek ki delta sıfırdan küçük olursa köklerden birisi p eksi q i ise diğeri de p artı q i biçiminde eşlenik iki kök gelmesi gerekiyor. O zaman köklerinden biri üç eksi iki i olan ikinci derece denklemi yazalım. Şimdi burada köklerden birisi üç eksi iki i ise o zaman diğer kök üç artı iki i olması gerekiyor. X kare eksi tx artı ç, yani x'in yanına köklerin toplamını sabit sayı olarak da çarpımını alıyorduk. O halde x bir artı x iki topladığımızda altı yapıyor. Eksi iki ile artı iki gidiyor. Kökleri çarptığımızda da eşlenik oldukları için dokuz artı dört geliyor. Yani on üç. Bunları yerine yazacak olursak denklemi elde etmiş oluruz. X kare Eksi altı x artı on üç eşittir sıfır olacak. Yani köklerimiz reel değil, karmaşık iki sayı kökümüz var. Dördüncü dereceden px polinomunun iki kökü bir eksi iki i ve üç i olarak verilmiş. P sıfır kırk sekiz ise P bir kaçtır? Şimdi burada köklerden birisi bir eksi iki i ise diğer kök bir artı iki i'dir. Yine köklerden birisi üç i ise diğeri bununla eşlenik olmak zorunda, eksi üç i olacak. Şimdi px polinomumuzu yazalım. Baş katsayımız a olsun. Birinci kök bir eksi iki i ise o zaman burası x eksi bir artı iki i. İkincisi de x eksi bir eksi iki i olacak. Aynı şekilde üç i bir kökse x eksi üç i bir çarpan olacak. Aynı şekilde eksi üç i kök olduğu için üç artı i bu da bir çarpan olacak. Bize P sıfırın değeri verilmiş kırk sekiz. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak a çarpı eksi bir artı iki i eksi bir eksi iki i eksi üç çarpı üç i gelecek. Burası eşlenik olduğuna göre eksi birin karesinden bir gelir. iki i'nin karesinden dört i kare yani artı dört gelecek. Aynı şekilde diğer tarafı çarptığınızda orası da dokuz getiriyor. Evet. Bir de a katsayımız var. Eşittir kaç olacakmış? kırk sekiz. O zaman a sayısı buradan bulunabilir. Bu soruda soruyu kafadan uydurmuştum. O yüzden şuradan kırk beş geleceği için P sıfırı eğer kırk beş alırsak daha güzel bir sonuç gelecek. O yüzden ben de burada bir düzeltme yapıyorum. O zaman A sayısı kaç eşit olacak? bir eşit olacak. Bizden P bir isteniyor. Evet, A yerine bir yazacağız. bir çarpı x gördüğümüz yere de bir yazacağız. Evet, x gördüğümüz yere bir yazdığımızda birinci ifadede birler birbirini götürecek. iki i olacak. İkincide de bir yazdığımızda eksi iki i gelecek. Evet, diğerinde de bir yazdığınızda bir eksi üç i, ötekinde bir yazdığınızda bir artı üç i gelecek. Eşitlik ifadeler geldi yine. Burası çarptığımızda eksi dört i kareden artı dört gelir. Burada eşleniklerin çarpımından bir artı dokuz, o zaman cevap da kırk olur.